Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar demiş Mevlana. Dil yılanı ininden, insanı dininden çıkarırmış. Dil çakmak taşı gibidir. Dilden çıkan söz ateşe benzer. Bazen laf olsun diye çakmak taşı gibi sözlerinle vurma. Çünkü ortalık karanlık, sözlerin kalbi pamuk gibi olan insanlara vurur da kıvılcım pamuğa sıçrarsa ortalık alev alır. Seni de yakar. Zalim insanlar, kötülük yapmak isteyenler gerçeklere gözlerini kapatır. Zehir gibi sözleriyle ortalığı fitne ateşiyle yakarlar. Dilden ansızın çıkan söz yaydan çıkmış ok gibidir. Bir kere çıktı mı o oku bir daha geri döndüremezsin. Selin önü çevrilmez, baştan engellenmezse bütün dünyayı yutar. Önüne gelen her şeyi yıkar. Suyu baştan kesmek gerek. Öyle sözler vardır ki dünyayı yıkar, harap eder. Öyle sözler de vardır ki ölmek üzere olan çiçeği yeşertir, can verir. Ruhlar nefsani arzulardan kurtulsalardı, günah perdelerini yırtsalardı, İsa'nın nefesi gibi diriltici olurlardı. Şeker gibi söz söylemek istersen sabret, hırstan vazgeç, nefsani zevklerin helvasını yeme. Çünkü helva yemeyi en çok çocuklar ister. Sabreden göklere yükselir. Helva yiyen geriler. Dilin kemiği yoktur ama bir vuruşta öldürdüğü insan çoktur. Kalp deniz, dil kıyıdır derler. Denizde ne varsa kıyıya vurur. Kalp anlayışlı, temiz ve iyi niyetli olursa dil güzelliklerin tercümanı olur. Dilleriyle insanları kıranları ibadetleri temizleyemez. Ey dilim, sen benim hem servetimsin hem felaketim. Beni bahtiyar eden de sensin, berbat eden de.